Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, akşam işimizi bitirdik. Allah'a şükürler olsun. İneklerimizi sağdık, yemledik. Tavuklarımızı, kazlarımızı kapattık kümeslerine. Köpeklerimizin karnını doyurduk. Kedilerimizi doyurduk. Şimdi de böyle çekildim, sobamı yaktım. Üzerine bir çay koydum. Suyum da kaynıyor galiba. Evet. Şimdi çay demleyeceğim arkadaşlarım. Bir de kestane dildik, sobanın üzerine koyduk. İnşallah onu da yiyeceğiz afiyetle eşimle. Şimdi artık kendimize bakma zamanı geldi. Hayvanlarımızı yerine yerleştirdik. Şimdi de biraz şöyle oturalım, eşimle bir çay içelim, bir kestane yiyelim dedik arkadaşlar. Çayımı demleyeyim arkadaşlarım. Şöyle çayımızı atalım. Sobada kaynadı çayımız. Soba çayı da çok güzel oluyor. Allah'ıma şükürler olsun. Rabbime şükürler olsun. Bu kadar yeterli inşallah. Kapağımız. Kapağımız burada. Evet arkadaşlarım. Kestanelerimiz pişiyor. Çayımız demlendi. Allah'ın izniyle oturup bir dinlenip içeceğiz arkadaşlar. Kestanelerimizi de yiyeceğiz. Rabbime şükürler olsun. Sizlere de hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlarım. Hayırlı, huzurlu akşamlarınız olsun inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.